Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Jacky ile iki maç atacağız. Haydi başlayalım. Ve arkadaşlar video video gelmediği için de özür dilerim. Yani video çekemedim. Ve bu bölüm böyle Wi-Fi problemli geçebilir. Ya. Bu arada bu şeyi çıkardım. Bence güzel bir tane emoji olmuş. Yani arkadaşlar biliyorsunuz Jacky sinirlendiğinde küfreden bir karakter ama sansürlüyor en azından onu. Ama bu maç hep böyle Wi-Fi problemiyle geçecek anlaşılan. Ya. İlk maç dördüncü olduk. Wi-Fi problemiyle oynadık hep. Evet, şu şekilde oynasam belki olur. Gerçekten de Wi-Fi problemi yiyeceğiz. Aha. Ay benim şom ağzıma. Ya ama yapma. Bu oyunun bu problemleri beni delirtecek. Oyun, sana bu emojiyi yolluyorum. Supercell. Şu Wi-Fi problemini düzelt, yoksa sana durmadan bu emojiyi yollarım. Tamam bak, yeniden yolluyorum. Ama Supercell. Supercell, Allah'ını seviyorsan düzelt lan şunu. Wi-Fi probleminden dolayı oynanmıyor arkadaşlar bu oyun. Neyse. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza like atıp yorum yazmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.